Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz İbo?
Arkadaşlar bugün yani 3, 2, 1 Blaze of yani roket oyunu oynuyoruz arkadaşlar ve benim gemim gitti.
Ben bu oyunu bir kere oynamıştım. Talha da yarısıyla oynamıştı bu oyunu biliyorsunuz. Ben bugün Robux Mubux harcayacağım. Robux gücü. Videonun ikinci ya da üçüncü dakikalarında Robux harcamayı düşünüyorum.
Bu arada sen şey de alabiliyorsun ha diyeyim sana. Roket de alabiliyorsun, bak sana göstereyim mi? Bak roket shop diye bir şey var. Bak şimdi buraya giriyorsun, böyle şeyler var.
Arkadaşlar bir de ben kafa sistemi değiştirdim. Bakıyorum. 100 şeye var, 1000 TL'ye var. 4000'e var. Ben 1000 TL'lik alırım. Yok ya, ben 500'lük alırım ya. Çünkü 1000 Robux alacağız arkadaşlar, bakın.
Kanki sen
Burada 10 10 var ya arkadaşlar, 1000.
kanki benim tablo'mda var ha. Tabloya bak lan, ben bir
Aşağıda para tarafında birinci tarafta 1000 var. 40 Robux'umuz yetmiyor. Ne yapalım yani? İlla ki 10 Robux harcayacağız. Bu kimin gemisi arkadaşlar?
kanki benim bu arada ben varım ha.
İbo İbo TT Kral 45 43'ün gemisi. Ben şimdi hemencik yapmayayım.
Evet arkadaşlar, ben proyum maalesef.
Ben şimdi Robux harcayınca göreceğim.
Bu sefer
Mert Show gelecek. Ehe.
ama beni daha geçemezsin. Çünkü ben uçacağım, param artacak.
Aa, yapmıyor.
Sen bana tabloda bakarsın öyle şaşkın şaşkın.
Ben birazdan göreceksin sen beni.
Ben bir yerde gözüküyor.
Bak benim taklitimi yapmaya görürsün.
<laughs>
1875. Çok iyi. Şimdi arkadaşlar Robux zamanı. Arkadaşlar Robux zamanı. 10 Robux. Alayım mı arkadaşlar? Alayım mı? Diyor ki 8 Robux'un kalacak.
Arkadaşlar bu arada
Aldım. Aa, geldi para. Bura Mert iş başında.
iyi
Bura Mert.
ama dur daha yüremeyeceğiz. Robux gücü. Ay. İbo gücü.
Robux gücü ne ya?
Ay yanlış söyledim.
Robux'un gücü adına iş başında Mert Meriç. Yani böyle oyunlarda da Robux harcamazsak ayıp olur yani.
Belki senin 10.000 TL'n var da benim kaç TL'm var sen mi bilsen.
Yani arkadaşlar böyle proyuz yani.
Kalbimde acıttı.
Arkadaşlar bir de bunu sizin için yaptım.
Kalbim o kadar.
Lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Çünkü ben İbrahim'e bir sözüm var. Asla oyunlarda ve asla oyunlarda Robux harcamayacağım dedi ama kendisi istedi.
Evet. Bana da Robux versinler. Lan bir de abone olunca para veriyorlarmış.
Sana vermeyeceğim Robux.
Ondan Robux alabiliyormuşuz. Lütfen arkadaşlar abone olun. Ben de Robux olmak istiyorum.
Evet arkadaşlar, İbrahim'e de bir güzellik katın yani.
Evet. Ben kartı alacağım zaten.
Tamam. Şimdi arkadaşlar
Bak gitti. Mert Robux aldı. Birazcık da bize de ihtiyaçlarımızı alsın. Bak gitti Mert ne yapıyor? Gitti Robux aldı.
ama gördünüz yani ben proyum. Kıyafetimle anladınız ya çünkü üstümden. Yani.
Arkadaşım Piggy'de öyle korkan kaçan kimdi?
Oğlum oradan da Robux harcarsam ne olur?
Oradan Robux alacaksan bir şey olmuyor ki.
Ben de Robux harcarım oradan. Belki kendime sorarım yani. İzin verirsen kendim.
Kanki sen beni hayatta yenemezsin.
He he, yendim ya sana Piggy'de bir kere. Görmedin herhalde. Noob Piggy'ye yenildin.
Ama onu noob dedim çünkü pro gitmiş. Ne yapayım yani?
Ama ben ölmedim orada.
Adama noob dedim, sonra cezasını aldım.
Niye ben ölmedim?
Sen de öldün, sen de öldün.
Hayır, ben ölmedim orada. Ben yaşıyordum. Arkadaşlar rezil olmamak için yapıyor.
Ben ölmedim mi?
Ölmedim ben orada.
Peki 3 kişi Piggy oynadığımızda Yusuf seni öldürmüştü. Hem beni de yakalayamamıştın. He? Ne oldu lan?
Yo, ben seni yakalamıştım oradan.
Yo. Piggy'de bir kere Piggy olmuştun. 9 dakikada bile yakalayamadın beni ya. Yazıklar olsun sana.
Arkadaşlar şaka yapıyorum, şaka. Aslında ben de yakalayayım.
Şaka yapıyorsun oğlum.
Yo, şaka falan yapmıyorum.
Kim o? Oğlum şaka yapıyorsun. Seni duyuyor da benim kulaklarım iyi duyuyor.
O zaman şimdi roket ateşleme zamanı. <laughs> Bin.
Kanki ben gittim mi?
Ama pinersen yer yok ki. Dur.
Kanki şey? Kanki açsana.
Dur.
Oğlum şey aç. Kanki şunu.
Dur.
Oğlum ben de bineceğim.
Sen de binmezsin yani artık. Ne oldu? Neredeyim ben? Takılı kaldım. Hayır.
Evet. Sonunda. Ah.
Ya.
Hayır. Sen de öğren.
Hayır. Hayır, yine düştüm.
Evet yine düştüm.
Dur dur ben.
Kanki şu kapıyı nasıl?
Birinci katman bitiyor arkadaşlar. Aa, yandık. İkinci
İkinci katmana kadar gelemiyorsun yani. Ona da yazıklar olsun.
katmana da geldim.
Pro Mert Meriç iş başında.
Lan.
Na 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 na. Robux gücü adına.
Ben nasıl kaçıyorum? Ben de gidiyorum. 700 yaptım gidiyorum.
Oğlum geliyor. Baksana şuna. Yanından geçeceksin.
Pardon.
Yanından geçti.
Sanki 3. katmana geliyorsan ben sana yardımcı. Sanki dur kanki.
Geldim üçüncü katmana. Üçüncü katmana geldim.
Yanlış. Şöyle, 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 şöyle.
Oğlum beni bekleyin ama.
Lan yanlış yapmışım. Tamam.
Ay beni bekleyin.
Al.
Ben de oraya gideceğim birazdan. Orada beni bekle.
Kanki hadi.
Dur birazdan bitiyor.
Lan bu sen de. Lan bu sen değil misin? Ana!
Hadi bakayım.
Kanki ben senin orada olmadığını biliyordum.
Biraz şey harcadım. Games. Games harcadım biraz.
Kanki lan. Abicim sen nereye gittin? Oha.
69. Şunu hangini harcayacağım?
Ben uzaya kadar çıktım. Aa.
<laughs>
Abi ben uzaya çıkmışım.
Ben neredeyim biliyor musun sen?
Neredesin?
Daha ben tabii değil.
Neredeyim ben?
Dur ben birazdan geliyorum yanına. Bitti. Oo 2000 para verdi.
Ne?
Buradayım buradayım gel. Yanıma gel. Şunu versene bana. Şu hediyeyi almam gerekiyor. Şifre ne?
Şifre mi? Ha, şifreli yerde misin?
Evet.
Tamam. Evet geldim.
Ay. Gir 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 gir.
Hadi kanki.
Al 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 al. Kaç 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 kaç.
Kanki bak işte böyle al. Böyle gel.
3000 param var. Roket de alacağım. O 100 gems. 150 gems'im oldu. Atlıyorum.
Bu arada kanki sen üstlere gitmen gerekiyor bence.
Ha bu parkur işi benim.
Parkur mu?
Evet.
Parkur şeyini yaptın diye hatırlıyorum.
Yaptım ama yine para kazanmak için yine yapıyorum.
Kanki bu arada ben yanlışlıkla şey tuşuna bastım. Reset reset.
Ölmeyeyim. Lütfen Allah'ım ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Parkur işi benim işim. No. İbo. Noob İbo. Noob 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 noob.
Anlamadım.
Noob İbo. Noob İbo. Noob İbo, noob İbo.
Var.
Noob İbo.
Aa, seni gördüm. Oradasın, roketindesin. Evet, düştü.
Kanki ben bir şey söyleyeceğim. Ben bir şey yapmadım.
Yine ödülümüzü alıyoruz.
Göster.
Para nerede? Para vermedi. O.
Para vermedi.
Dur ben bir roket alacağım. Bir şeyler almalıyım hemencik. 3000 paramız var.
Ha, tamam.
Coşarız. Coş coş coş. Aa yok, bunlara coşamayız. 1000 paralı aldım.
Kanki öbür tur bana gel bence.
1000 paralık aldım.
Öbür tur sen bana gel bence.
Şimdi buradan
Kanki sen bir şey yapamıyorsun galiba. Bak bak.
da 1000'lik alıyorum. 100 yaz gitti.
Ne aldın? Bu ne arkadaşım? Bu mu?
Yok. Evet, onu aldım işte.
Yani bu mu benden
Aa, alamıyorum bunu. 2500 diyor. Hadi abi iyi geceler.
2500.
<laughs> Param kalmadı. Şimdi arkadaşlar güzeller güzeli makinemizle yapacağım.
Ya para kalmadı, para kalmadı. Bu arada arkadaşlar ben çok yukarıdayım. Yani ben noob değilim, ben noob değilim, ben noob değilim.
Aa, bu 4 veriyor.
Bir gibi horlarım. Tamam oldu. <laughs> Ne kadar böyle?
Neredesin? Gelsene bir yanıma. Aa, oradasın.
Kanki şey, bak el feneriyle seni yakayım mı? Bak yakma var bu arada.
O ne ya?
Bak yakarım.
Yakamazsın. Ay vay be, ben de kaçarım.
Yakarım. Yak. A. A.
Kaçtım arkadaşlar.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Geliyor.
Ne yapıyorsun ya? Aa, ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar abi.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Artık sen.
Hadi.
Hadi yandır, yandırmam gerekli bunu. Bak.
Ehehe. Oh! İbo tamam ya, oynayalım düzgün.
Bu bir yap.
Düzgün oynayalım.
Gel buraya. Yakıyorum, yakıyorum, yanıyor. Yandım, yandım, yana, yana, yana.
Robux gücü. Arkadaşlar bugün de sizin için Robux'larımı hak etti.
Yandım,
Ama hala 1000 Robux'u gitti.
yandım. Ve arkadaşlar yeni bir şey alacağım.
Arkadaşlar bu oyunun yine devamı gelecektir yine. Olan belki de
Evet arkadaşlar bir de Piggy'ye de yeni güncellemeler daha gelecek. Hem ben Crazy Gordy'yi aldım. Sen hala noob'sun. Oğlum 700'lük şeyi aldım Piggy'de ya. Yani sen ne aldın?
700'lük aldın diye ben de şey aldım. Ben de hırsız Piggy aldım.
Hırsız Piggy mi? 300'e.
Evet. Hop, şuraya.
Şey ben de 300'e şey aldım. Ne
Aa şey doldu diyor.
Yine sonu yaptın mı?
Hadi bay bay. Oo, daha da benzinim var he. Belki videonun sonuna doğru yine çıkarız ama olmaz bu. Videoyu biraz daha bitireceğiz zaten.
Hangi şey diyeceğim? Şey. Bak güzel güzel.
Hadi. Hadi. Şuradan biraz.
Sanki bu arada birazdan yola çıkacağım sayılır.
Ben gelemem ki.
Abi şu çantayı değiştirmek istiyorum ya.
Bu robotlar ne ya? Aa, orada İbo İbo tekrar 45-43 diyor. O ne? Ben roketimi rebit yapmadım mı yoksa? Dur.
Birisi uçuyor şu an.
Aa, reset demeyi unuttum.
Ya kanka beni alsana.
Gelemiyor musun? Niye kapandı orası?
Bak.
Ben bir şey yap.
Kanka bak şu büyük kırmızı tuş var ya. Büyük kırmızı tuş.
Evet.
Bak büyük kırmızı tuş. Yuvarlak değil ama.
Ha gel gel.
Kare olan.
Gel şimdi bir. Neresi ya?
Yok yine olmadı. Kanka bak şu büyük kırmızı tuş. Heh tamam. Şimdi oldu.
Oğlum benim burası, gelme.
Hadi kanki. Hadi kanki o zaman bir çalıştır da. Şimdi şuraya azal diyelim.
Oğlum, sen diyemezsin benim roketim. Vallahi kafa buna bir vuracağım göreceksin he.
Al o zaman.
Kafana geçireyim onu.
Seni yandırırım.
O ne gerçekten?
Fener. Kimi bu duymadın? Akılsız. <laughs>
Dur oraya ben gireceğim.
Ya,
Çekil git. Kardeşim ben.
kanki
Hadi başla.
başlasana.
Aa, unuttum onu. Hadi bakayım. Al.
Ben de biliyorum sesi.
Ne bu? Aa, arkadaşlar video 19 dakika olmuş.
Lan oğlum. Lan yanlışlıkla şeye basmışsın.
Arkadaşlar videoya abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dur çıkayım şuradan. Tamamdır. Arkadaşlar ben şimdi burada bitirelim. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugün sizler için Robux harcadım. Şu an çok hızlı konuşuyorum. Görüşürüz ve bay bay.